konuşun. Hangi bölgede olursanız olun, hangi coğrafyada olursanız olun, hangi ırktan olursanız olun, Arap olun, Kürt olun, Türk olun, ne olursanız olun konuşun. Derdinizi anlatın. Kadın, tutturmuşlar kadın. Kadın dünyaya esir olmak için, susmak için mi gelmiş? Ben susmayacağım arkadaş. Ben susmayacağım. Kim ne derse desin, ben susmayacağım. Aç video çekmek ya seninle burada. Buranın kadınları konuşamazmış. Video çekemezmiş buranın kadınları ekmek kaç, yemek yap, elinle otur çamaşır yıka, erkeğe hizmet et, hiçbir şey yapma, konuşma, sesini duyurma, derdini anlatma, varlıkını yoklukunu kimseye söyle. O zaman kadın oluruz, o zaman biz kocalarımıza karşı çok saygılı, çok efendi, böyle itakatar, ne, ne dediler ona, ita, ita ha öyle olur. E ben öyle olmam, ben konuşurum. Yani en azından burada bu, bu birinin kırması lazım. Birini kırması lazım gerçekten. Eğer o olabilirse.